Değerli izleyiciler, Yerel Gündem programının ikinci konuğuyla e, birlikteyiz. E, ikinci e, bölümdeki konuğum Eyüp Belediye Cumhuriyet Halk Partisi Eyüp Belediye Başkan aday adayı Avukat Muhterem Aktaş. Sayın Aktaş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Muhterem Bey'i Cem T V izleyicileri yakından tanıyordurlar. Birkaç defa benim konuğum da olmuştu. Muhterem Bey e, medya dünyasına da yakın bir arkadaşımız. Kendisi e, sosyal alanda da etkili bir arkadaş. Eyüp Belediyesi'ne e, adaylığını koydu. Hayırlı olsun diyoruz Muhterem Bey.
Çok teşekkür ederim İsmail Bey. Sağ olun. Sağ olun.
E, biz tabii sizi tanıyoruz. E, hem benim çok yakın arkadaşım hem hemşerimsin, değer verdiğim bir arkadaşımızsın. Böyle medeni cesaretle uzun yıllardır Eyüp Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi alamıyordu ve dediniz ki e, Eyüp'e bir muhterem başkan gerekiyor. O muhterem de benim.
Evet.
Tevhid için, birlik için yola çıkıyorum dedin.
Evet.
Evet, Muhterem Aktaş kimdir? Gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi Eyüp'te bu dönem seçimi nasıl alacak? Eyüp'ün sorunları neler? Bunları konuşacağız. Sırası geldikçe soracağız. Değerli izleyicilerimiz de tabii size soru yönetebilirler.
Tabii.
Cem T V yazıp boşluk bırakıp yirmi üç elli üçe gönderecekler. E-postayla da yerel gündem et cem medya nokta com'a yazıp yollayacaklar. Biz soracağız. Telefonlarla da sıfır iki yüz on iki, burası Ali Beyköy olduğu için tam sizin bölgeniz, seçim bölgeniz.
Evet. Televizyon bizim seçim bölgemizde.
Evet, altı yüz yirmi yedi kırk sekiz kırk sekize de sorularınızı gönderiniz. Evet, Muhterem Aktaş'ı kısaca bir tanıyalım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Cem T V izleyicilerine e, iyi akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum. E, bizi izleyen e, gerek Eyüp'ten, gerek İstanbul'dan, gerek Türkiye'den izleyen bütün seyircilere iyi akşamlar diliyorum. bin dokuz yüz yetmiş üç Sivas doğumluyum. E, ilk ve orta öğrenimimi Sivas'ta tamamladım. bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, askerlik görevimi, vatani hizmetimi Mardin'de yedek subay olarak yaptım. iki bin e, ile iki bin altı yılları arasında altı yıl boyunca Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Eyüp Şubesi Ali Beyköy Cemevi Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yaptım. Aynı dönemde e, kurumun bağlı olduğu üst çatı örgütünde yöneticilik yaptım. Ayrıca iki bin yedi yılında sizin de yakından bildiğiniz üzere bir özel televizyonda programlar hazırlayıp sundum. Siz de yine aynı dönemde programcılık yapıyordunuz. Ee, çeşitli gazete ve dergilerde hukuksal konularda yayınlanmış yazılarım var. Ee, parti okulumuzun e, açmış olduğu eğitimlere katıldık. Ee, Sosyal Demokrasi Vakfı'nın açmış olduğu parti okulu, Sosyal Demokrasi e, Okulu'nun eğitimlerine katıldık. E, partimizin e, ilçe örgütünde yerel yönetimler komisyonunda görev aldık. Siyasetle yakından ilgiliyiz. Uzun yıllardır siyaset yapıyoruz. Bu dönem Eyüp'te e, Eyüp Belediye Başkanı aday adaylığına müracaatta bulundum. Eyüp'ü e, A K P'den kurtaracağız yirmi yıl sonra.
Evet. Peki nasıl kurtaracaksınız? Hangi iddiayla? Neden A K P'den e, vermesin de seçmen Cumhuriyet Halk Partisi'ne versin?
Evet. Şimdi e, şundan İsmail Bey.
Esasında e, geçen dönem e, biz Eyüp'te yerel yönetimi kazanmıştık. Nereden söylüyorum bunu? Şuradan söylüyorum. Geçen dönem Sayın Genel Başkanımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydı biliyorsunuz. Sayın e, Genel Başkanımızın Eyüp genelinde aldığı oy şu andaki A K P Belediye Başkanı'ndan aldığı oydan fazladır. Binaenaleyh eğer bizim e, belediye başkanımız veya belediye meclis üye listemiz Sayın Genel Başkanımızın almış olduğu oyu alsaydı zaten şimdi Eyüp Belediyesi bizdeydi. O sebeple Eyüp'te Cumhuriyet Halk Partisi'ne altı oka e, insanların elleri, seçmenin eli gidiyor. Biz bu e, elleri yeniden toparlayacağız, toparlayacağız ve Eyüp Belediye Başkanlığı'nı A K P'den kurtaracağız yirmi yıl sonra.
Arkadaşlar Muhterem Bey'in vermiş olduğu C D'yi de konuşurken dönerse çalışmalarını, Muhterem Aktaş'ınkini, evet.
Çünkü üç aydır e, ondan bahsettiniz, e, iyi yaptınız.
Arkadaşlar Bülent Bey'inki hale dönüyor, onu düzeltelim. Evet.
üç aydır çok yoğun bir çalışma içerisindeyiz İsmail Bey. E, ben Deniz e, yirmi Temmuz itibariyle belediye başkan aday adaylığımı açıkladım. yirmi beş Temmuz'da resmi evraklarımla müracaat ettim ilçeye. yirmi beş Temmuz'dan bugüne tam üç aydır gece gündüz çalışıyoruz. Yola çıktığımız arkadaşlarımızla ve birlikte e, şöyle yürütüyoruz.
Nasıl yürütüyorsunuz bu çalışmayı? Bir örgüte yönelik, bir de seçmene yönelik.
Hem örgüte hem seçmene yönelik ve kapı kapı çalışıyoruz. Şimdi biraz önceki e, e, konuğunuz Beşiktaş adayıydı. Beşiktaş'ta sorun yok. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ilçesi. Bizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Eyüplü seçmenle tanışması lazım. Yani Eyüp insanının Cumhuriyet Halk Partisi'ni görmesi, anlaması, e, onunla hemhal olması lazım. Biz bu üç aylık süre içerisinde İsmail Bey, sizde de var örneği, e, şu e, şeyden, aparattan tam kırk bin eve dağıttık.
Ya bu ne diyecektim?
Evet.
Kapıya mı asıyorsunuz?
Evet, evet bunu. Şimdi bunun e, esprisi şu.
Arkadaşlar bunu
Bunun esprisi şu İsmail Bey. E, biz e, çevreciyiz. Yani e, özü sözü bir insanlarız. Biz bunu e, insanların kapılarına asıyoruz ve e, broşürlerimizi de içine koyuyoruz.
anladım.
Yani e, plastik poşet ve benzeri çevreye zararlı şeyler kullanmıyoruz. İnsanları rahatsız da etmiyoruz. Kapıları tıklatıp insanlarla e, gereksiz e, şeye girmiyoruz. İnsanları rahatsız etmiyoruz. Amacımız partimizi Eyüplü seçmenle buluşturmak.
Evet.
Bunu yaparken, bu çalışmayı yaparken
Yani gittiniz evde bulamasanız bile hemen oradaki kapı tokmağına takıyorsunuz.
tabii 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 bu, bundan İsmail Bey Eyüp'te kırk bin aileye dağıttık.
Çok güzel bir proje, evet.
Yani e, her ailede dört kişi olduğunu düşünecek olursak yüz altmış bin kişiyle bir kere biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni buluşturduk. Ve bunu gece gündüz yap- yapıyoruz. Sadece bu değil, alan çalışması da yapıyoruz. Gerek e, bez afişlerle, gerek duvar afişlemeleriyle, gerekse toplantılarla, yöre dernekleriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla yaptığımız toplantılarla e, Eyüp satında çok yoğun bir çalışma yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Eyüp Haliç Köprüsü'nde başlıyor, Karadeniz'e kadar kıyısı var. Şimdi Eyüp'ün Karadeniz'e kıyısının olduğunu ülkemizdeki insanların çoğunun bilmeyeceği gibi Eyüp'te yaşayanların da büyük bir kısmı bilmiyor.
Biz bunu insanlara anlattık. Eyüp sadece Haliç kıyısındaki birkaç mahalleden ibaret değil. Eyüp Haliç Köprüsü'nden başlıyor. Karadeniz kıyısı, Karadeniz kıyısında yedi tane köyümüz var. Bu köylerin hepsini gezdik. Köy muhtarlarıyla sohbet ettik. Köylerin sorunları hakkında bilgiler aldık. Köylerde e, orman köylüleri tabii, e, yeterli tarım alanları yok. Hayvancılıkla uğraşıyorlar. Sorunlarını bize anlattılar. Güzel sohbetler yaptık. Yine gideceğiz. Bir kere gitmeyle olmaz. Yine gideceğiz. Hem burada aday adaylık sürecimizi devam ettiriyoruz. Hem halkımızla e, e, görüş alışverişinde bulunuyoruz. Hem de insanların ihtiyaçlarını tespit edip bunlara dönük çözüm e, önerileri üretiyoruz.
Evet, demek ki ön seçim olmasının bu faydası var. Bakın aday adaylar köye kadar gidiyor, mahalleyi biliyor daha aday olmadan.
Tabii tabii tabii.
Bu sosyal yapıyı, sosyal dengeleri, insanların, esnafın ne istediğini birebir biliyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu iş demek ki Ankara'dan oturarak atadığı zaman, biraz önce sizin çok içine girmediniz ama demek ki atadığın kişi Eyüp'ü bilmezse Eyüp'te seçim alamaz.
Şimdi ben onu yani onu zaten e, parti büyüklerimiz onu idrak edeceklerdir. Parti büyüklerimiz e, bu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi gerek Eyüp'te gerek Türkiye'nin büyük bir bölümünde, hatta tamamında çok ciddi bir şekilde adayları belirliyor. Yani öyle oturayım şu benim adamım, şu benim akrabam, şu senin olsun, şu ilçe benim olsun, şuraya da şunu koyalım anlayışı kesinlikle yoktur. Hı. Kesinlikle yoktur. Bütün aday adayları kendi bölgelerinde çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Hiçbir aday adayının atama veya belirleme garantisi yoktur. Bizim gerek ilçe yönetimimiz gerekse il başkanlığımız genel merkezimize İstanbul'daki adayların ön seçimle veya eğilim yoklamasıyla belirlenmesine dönük bir öneriler oldu. Zannımca böyle bir öneri yapılacaktır. Bu öneri de uygulanacaktır. Çünkü neden? İsmail Bey, Eyüp'te on yedi belediye başkanı aday adayı var.
on yedi.
Tabii İstanbul'un en çok adayının olduğu ilçe Eyüp. on yedi aday. Ee, seçimleri de e, A K P altmış beş bin oyla almış. Biz elli altı bin oyla kaybetmişiz. Fakat söylediğim gibi Genel Başkanımız, Sayın Genel Başkanımız Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olduğunda evet, evet, evet küsuratlarla beraber o biraz sekiz bin civarında.
Yani dokuz bin fark varmış. elli altı binle kaybettik deyince. dokuz bin.
Fakat Genel Başkanımızın aldığı oy altmış sekiz. Yani Genel Başkanımızın aldığı oyu belediye başkan adayımız alsaydı biz seçimi almıştık. Hmm. Eyüp'te Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimi alması e, mümkün. Mümkün diyorum ama Eyüp'te seçimi almak için değil, almamak için çaba sarf etmek lazım. Bu kadar açık konuşuyorum. Eyüp'te Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten normal bir çalışmayla, uygun bir çalışmayla, düzgün bir çalışmayla Eyüp seçmenine hitap edecek şekilde çalıştığı zaman Eyüp'te belediye başkanlığı ve belediye meclis üyeliği seçimlerini Cumhuriyet Halk Partisi kazanacaktır. Biz buna güveniyoruz. Buna, bunu zaten siz de müşahede edeceksiniz, seçimleri de izleyeceksiniz, göreceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Eyüp'te seçim alacak. Şuraya gelmek istiyorum. on yedi aday adayı olduğu için Aday belirleme sürecinin ve yönteminin diğer aday adayı arkadaşlarımızın da içine sinmesi gerekiyor. Hepsinin içine sinen bir yöntemle aday belirlenirse bütün aday adayı arkadaşlar belirlenecek olan aday arkadaşımızın etrafında kenetlenip e, seç...
Kırgınlık olmadan yoluna devam eder.
Hiçbir, şu anda zaten hiçbir kırgınlık yoktur. Bütün aday adayı arkadaşlarımız son derece e, medeni bir çalışma yapmaktadırlar. Son derece özverili bir çalışma yapmaktadırlar. Birbirimize yardımcı oluyoruz. Birbirimizin irtibat bürolarında e, birbirimize yardımcı oluyoruz. Biz mesela benim e, Ali Beyköy'de irtibat bürom var. O bölgede çalışma yapan diğer arkadaşlarımız gelip orada soluklanıyorlar. Diyelim bir başka arkadaşımızın Eyüp merkezde irtibat bürosu var. Bizim arkadaşlarımız Eyüp Eyüp'te merkezde çalışma yaptıkları zaman orada soluklanıyorlar.
Ne güzel.
Orada lojist, tabii lojistiğimizi sağlıyoruz çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanması için e, bu yola girdik. Yani e, broşürümüzde de yazmıştık. Tefrik için değil, tevhid için yola çıktık.
Evet.
Tevhid biliyorsunuz birlik ve beraberlik anlamına evet. geliyor. Biz birliğin, beraberliğin sağlanması zımmında yola çıktık ve bunu başaracağız İsmail Bey.
Eyüp'te de Eyüp Sultan olduğu için biraz kullandığın tevhid, işte muhterem başkan lazım. Biraz böyle Eyüp'e uygun dil de kullanmışsın. Bu güzel bir dil.
E tabii biz e, şu, biz Eyüp'ün e, kuşkusuz tarihi, inançsal, kültürel dokusu ile doğal, doğal dokusunu koruyacağız. Ve bunları e, geleceğe taşıyacağız.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Tarihi, inançsal, kültürel dokusunu. E, o sebeple siyasetçi dengelere ve değerlere saygı duymalıdır. Bizim işimiz evet. insanların inançlarının
Eyüp Sultan'a da Pierre Loti'ye de kar yağdı tekkesine de sahip çıkacağız.
sahip çıkacağız, eşit davranacağız.
Eyvallah.
İbad, bütün ibadethanelerin ihtiyaçları neyse onların hepsini gidereceğiz.
Eyvallah.
Hiçbir ayrım gözetmeden.
Kısa bir reklam aramız var.
Tabii.
Size gelen soruları biriktirerek hemen çok kısa bir aradan sonra değerli avukatımız Muhterem Aktaş'la Eyüp Belediye Başkanı aday adayımızla sohbetimize devam edeceğiz değerli izleyiciler. Lütfen Cem T V'den ayrılmayınız.